Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sponsorum olan Kayspin'in yılbaşı çekilişinden bahsedeceğim. 37 kişiye 10.000 TL'lik dev bir çekiliş yapıyorlar arkadaşlar. 1 kişiye 2000 TL, 2 kişiye 1000 TL, 4 kişiye 500 TL, 10 kişiye 200 TL ve 20 kişiye 100 TL olacak şekilde hesabınıza bakiye yüklüyorlar. Siz bu bakiyeyi arkadaşlar Kayspin'de geçerli olan tüm oyun ve platformlarda ürün almak için kullanabiliyorsunuz. Peki çekilişe nasıl katılacağız ve çekiliş ne zamana kadar geçerli olacak diyorsanız arkadaşlar açıklama kısmına bir tane link bıraktım, referans linki. Referans linki üzerinden gidip Kayspin'e kayıt oluyorsunuz. Zaten hesabınız varsa ve kayıt olmuşsanız bir tane de çekiliş linki bıraktım. Linki direkt tıkladığınızda sizi bu sayfaya atacak zaten. Yukarı doğru kaydıracaksınız ve katıl butonuna tıklayacaksınız arkadaşlar. Katılmak bu kadar kolay ve çekiliş 31 Aralık saat 23.55'e kadar geçerli. Saat 23.59'da da 31 Aralık'ta belli olacak. Haberiniz olsun. Görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün Jungle'da Hayabusa oynayacağız.
Hepsini ez ve geç.
Hayabusa açıkta kaldı. En son metaydı bu da oynanıyordu.
Minyonlar doldu.
I am Mahmut. Baktım karşıya Harley aldı I am Mahmut. Ben de dedim gideyim Hayabusa çekeyim. Yani Harley'e karşı oynaması kolay çünkü Hayabusa'yı. Counter'lıyor biraz. Yani Harley basit hedef. Zhonya falan alması lazım. Ha, o da beni kesebilir ama ben de ultiyle dodge'layabiliyorum. Böyle birbirini dodge'luyorlar enteresan şekilde. Neyse buraya genel olarak Hayabusa gider, akar. Helcurt'a dikkat etmem lazım derken Emir zaten orayı gankleyip kesmiş adamı. Eline sağlık kanka. Güzel. Şimdi şuradan redimi alacağım arkadaşlar. Bunlar Akdeniz oynuyorlar. Smite attım ya. Hızlıca bir ormanımızı düzenleyelim. Bir tane sürat şeysi koyacağım ya. Saldırı hızı itemi koyacağım bir tane. Ormanı biraz hızlı dönmek istiyorum. Botu tamamlamayacağım. Dikenli gülleye gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden bir like atarsanız çok 10 numara olur böyle.
Katledildi. Düşman katledildi.
Dadından yenmez. Buna gölge tuttursak iyiydi ama
Arkadaşın katledildi.
sorun yok, ölecek. Bu misilleme mi girmiş ya? Tamam, sorun yok.
Herkes
Arkadaşlar videoya geçmeden video like atarsanız, yorum bırakırsanız, abone değilseniz abone olursanız çok iyi olur. Unutuyorlar arkadaşlar. O yüzden hatırlatıyorum. Burada bir avımız var mı?
aklın
Güzel. Şimdi Turtle çıkacak. Emir biraz bu tarafa doğru dönebilir aslında. Buradan Turtle deneyebiliriz. Harley gelebilir buraya. Gölgem yok. Biraz sıkıntılı bir noktadayım aslında.
yaşıyor.
Ultisi falan varsa keser. Mid'de Harley. Okey. Ultim dönmek üzere Emir. 5 saniye.
Her zorlukta
Denemek istiyorum aslında da sokmadılar. Sorun yok. Biraz çıkalım. Harley nerelerde?
inancım olmasaydı nasıl burada olabilir?
Keşke bu tarafa gelseydin ya. Bota gittin ama bunlar bu taraftaydı. Bak tapa çıkacaklar. Van Van'ı counterlıyor arkadaşlar Harley. O yüzden öyle bir sorunumuz var uzayan oyunda. Van Van'a onu sarkıtmamamız lazım.
İki tarikatı birleştirecek kişi ben
Van Van'ı biraz ağır counterlıyor. Botu tamamlayabilirim aslında şu anda ya. Ne yapacağım diye düşünüyorum da. Bunu alalım bir. Avcı darbesi iyi oluyor Hayabusa'ya. Bekleme süresi geliyor.
görecekleri
Hareketi falan filan geliyor. Zırh delmesi var.
Takım arkadaşın katledildi.
Gayet okey bir item. Buraya oynarım bu arada. Çok iyi kestik. Bunu da keseceğim. Çok iyisiniz de skorlar bende kalsa daha iyi olabilirdi. Sorun yok. Blue'yu alıyorsunuz. Kanka Turtle var aslında da smite'ım yok. O yüzden bir tur daha Helcurt'a gidesim var.
Ninjalık senin olmayan bir eğitim.
Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir ya. İkinci bir kanal açtım. Orayla da ilgilenmeye çalışıyorum. O yüzden bayağı yoğun gidiyor benim işler bu ara.
Arkadaşın katledildi.
Emir orası zor biraz be kanka. Gölge tutturamadım ben. Maybet biraz. Oynasana şuna ya. Smite attım.
Seri katil.
Tamam bu da ölecek.
Katil.
Güzel. Çok temiz oynadık burayı arkadaşlar. Biraz bekledim. Gölgem geldi. 4-0-2. Gökkıran almayacağım bu arada ya. Ben sevmiyorum o itemi. Yani sevmiyordum zaten itemi.
Gölgenin gücü,
Oyuna ilk geldiğinden beri bir bug var. İtem çalışmıyordu. Sonrasında da bilmiyorum. Gereksiz buluyorum artık. Ölünce falan olayın bitmesi biraz saçma. Yani çok hızlı düşüyor item.
Kage mutlaka
O yüzden tercih etmiyorum ya. Yani aslında tercih etsem iyi olur Hayabusa'nın ultisi falan filan ama umutsuzluğa gidip hasarı biraz daha burstlayabilirim, bilmiyorum. Yani Gökkıran biraz daha kumar bence.
İhanetin bedeli.
Tamam vur buna da. Çok iyi. Güzel. Şu ormanı alacağım arkadaşlar. Buradan ormanı da alalım hızlıca. Güzel. Şimdi rakip Blue var. Şu midi bir itebilirim aslında bizimki gelene kadar. Mid kuleye vurabilirim diyeceğim de vuramadık.
Mesele kazanıp kaybetmek değil.
Rakip Blue var.
Mesele sadece inanç.
Bunu bir alayım. Yuzong geliyor. Okey.
Yanlara dikkat. Yanlara dikkat.
Tamam bu ölür kanka. Devam etseydin keşke. Beni niye bıraktın ki burada?
Gölgeler benim en iyi dostum.
Tamam sağlık olsun. Kestiniz onu güzel. Emre orada biraz daha devam etseydi 110'u keserdik de misilleme basınca çıkmak istedi o da. Sorun değil ya, hasar atarım ben şu anda. Arkadaşlar umutsuzluktan sonra bir tane zırh delmeye gitmeyi düşünüyorum. Sonra da Atlantis koyarım herhalde, en son bitmeyen savaş yaparım. Hayabusa da oynamıyorum bayağıdır aslında. Genel olarak suikastçı oynamıyorum. Bu aralar elim soğuk, bir link videosu atmıştım. Onun dışında bayağıdır Gold koridoru oynuyorum ya. Geçen sezon hiç oynamamıştım altın koridoru.
Gölgeler
Bu sezon bayağı oynuyorum.
Yanlara dikkat.
Etkilendim. Senin için. Araba geldi. Bir gözüm onda.
Takımın kaplumbağayı kana susamış.
Tamam ölecek bu da. Midi de ittik hızlıca. Tamam düz vuruşlarla aldım bunu da. Bunun şapkası yok. Çocuk nereye gidecek? Red'ine gidecek.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam çok iyi. Bekledim arkadaşlar orada şapkasına dönmesini. Dönünce gittim. Şimdi araba geliyor. Bir trafik kazası yaşanmasın. Yaşandı vallahi. Mid'de Cyclops'u yediler. Kanka arkaya döneceğim ama. Keseceğim bunları yavaş yavaş da şu arabanın da ölmesi lazım. Tamam.
Katledildi.
Oğlum beni nereye getirdiniz lan? Güzel. <laughs> Beni nereye getirdiniz lan? Adama gittim, tam adamı duvarın arkasına çekti. Çok arada kaldım orada da. Güzel bir gölge oyunuyla hemen buraya gidip ultileyip Harley'in ultiyi dodge'ladık. Harley ultiyi Emir'e attı. Yoksa bana gelecekti o Harley'in ulti, ölürdüm.
Sağlayan tek şey inan.
Güzel, temiz, elim biraz soğuk dediğim gibi ama yine de fena oynamıyoruz. Ligimiz bu arada Efsane 3 mü Efsane 2 mi ne oldu arkadaşlar?
Mesele kazanıp kaybetmek değil. Mesele sadece
Açıkçası Nesti'ye kasmak için sadece bir gün girdim. Yayın dışında oynadım. Daha doğrusu video dışında oynadım.
Makakate mutlaka benim.
Bu ne yapıyor lan? Tamam şuradan geri geleceğim.
İnancım olmasaydı nasıl burada olurdum?
Oğlum adam çok çaresiz kalıyor ya. Bu Hayabusa çok counterlıyor bence bu Harley'i. W'sunu. Çünkü tamamen kontrol sizde oluyor gölgeyi tutturdunuz mu gidip gitmeme olası şeyi olayı.
Son görecekleri şey
Ama Harley'in öyle bir şeyi yok mesela. Harley'in öyle bir olayı yok. Gelmeyeyim diyemiyor. Bu şapkaya gelmek zorunda hasar yedi mi? Şimdi oraya bakınıyorum Emir.
Düşman katledildi.
Tamam, onu kestim. Şuradan biraz can doldurabilirim Q atarak. Q'su can çalıyor arkadaşlar Hayabusa'nın. Şöyle. Bu arada arkadaşlar elmas alacaksınız. Açıklama kısmında bir referans linki var Kaysupi'nin.
Aklın ve zaferin yolu
Oradan alabilirsiniz. Bir de yılbaşı çekilişi var. Onu zaten videonun başına eklemişimdir. Haberiniz olsun. Araba gelir de ultiler miyim? Gelmedi.
gölgenin gücü.
Kanka skillim BS'de ya.
Buraya kadar.
Tamam. Ölsün hepsi ama oraya gitme ya. Sen şaka olmalısın kanka. İki tane net hedef vardı. Niye oraya gittin ki?
Katledildi.
Neyse sorun yok. Arkadaşlar Atlantis'e gidebilirim aslında. Hasarı arttırabilirim. Yani 110 falan var. Araba var. Bunların canı benden fazla olduğu için 4400 canım var.
Düşman katledildi.
Yani 4445 Cecilion'un ki. Cecilion'un da benden fazla. Rakipte 3 kişinin canı benden fazla.
2'de 2.
Ve durum böyle olunca ben Atlantis alırsam hasarım %8 artacak. Bayağı iyi oluyor yani. Artı rakibin can çalmasını engelleyeceğim Yu Zhong'un falan. Arabanın aldığı kalkanı işte azaltacağım. O yüzden tercih edeceğim sanırım bu maç. Şöyle bir bakalım, araba gelmesin bu arada buraya.
Tarikatı birleştirecek kişi ben olmalıyım.
Çekemedi. Yakalarsam yerim kanka. O kadar önde oynayamazsın. Güzel. Çok güzel bir 2'de 2 attık. Lord var aslında. Lord'a girebiliriz ama. Şöyle bir bakınıyorum.
Ustamın emrine al.
Tamam. Bizimkiler kesebildi. Harley'i kesemediler. Sorun yok.
Takımın bir
Lord'a girsek iyi olur ya ama vurmaları lazım Lord'a. Hayabusa'yla vurmak istemiyorum. Şuna bir toplan atalım bakalım. Yani Hayabusa'nın alması kolay aslında da yorulmak istemiyorum. Gerek yoktu lan İla. Aynen çaldırdık bunu. Sağlık olsun. Buna gelmeleri lazımdı. Yapacak bir şey yok. Tamam güzel.
2'de 2.
Yani niye gelmiyorsun ki?
Kuleniz yıkıldı.
Ben anlamıyorum. Adam ejder olup geliyor bir yandan. Diğer yandan Elkurt geliyor, taş atıyor falan. Enteresan, burada neyi kesecekler hepsi zaten bizdeyken. Neyse alsınlar Lord'u. Maçın uzaması daha iyi olur arkadaşlar. Zevkli olur. Bizi çok bozmaz.
Ninjalık sonu olmayan
Yani aslında beklerdik normal şartlar altında da dediğim gibi uzatsın biraz. Ondan yana sorun yok yani. Harley burada bir yerde olabilir.
Aynen kanka. Şuradan bir Blue'ya gideceğim. Cyclops alıyor ama onu. Ya Cecilion da tapa doğru çıktı sanırım açıkçası. O arabanın içinde kimse yok kanka herhalde ya. Yuzong olabilir. Yuzong'un görüşü yok.
Kalbim ışığa dönük bir şekilde gölgelerde yaşıyorum.
Tamam, öldü bu ikisi de.
Kendi şeytanını kaybet.
Güzel.
2'de 2.
Ben şuradan lane itmeye gideceğim. Bot lane'i kimse itmiyor. Mid'i de itmeleri lazım. 18-09 çok temiz oynuyoruz bu arada oyunu. Lord'u çaldırmasak gayet okeydi.
Gölgeler
Ama dediğim gibi gelmediler. Yani çok da umurumda değil o yüzden. Şöyle bir başlayalım. Şimdi bitmeyen savaşın bitmesine 600 gold var arkadaşlar. Şu itemi bir bitirelim. Herkese tek atacağız. Zaten hasarımız çok fazla.
İnancım olmasaydı
Bir düz vuruş hasarı da gelecek oradan ek olarak gerçek hasar. <laughs> Gitmiş ya. Orada diye attıydım direkt de. Keserim bu arada o Harley'i.
Buraya kadar.
Tutmadı ki gölgen. Oğlum niye kötü girdim? Gölge tutmadı, hiç girmesem daha iyiydi de. Dedim düz vuruşlara ölür mü? Ölmedi. Şu bitmeyen savaş bitseydi ölürdü arkadaşlar. 100 gold lazımdı. Gerçek hasar atıyor çünkü. Van Van ulti açtı ama basamadı. Ultisi de vardı aslında. Sorun yok. Lord yok. Hiçbir şey yok. Bir şey kaybetmedik. İyi denedik aslında. Fena değildi ama. Yapacak bir şey yok. Emir mid'i açın kanka. Bir de dön botu it ya sana zahmet. Bunlar bot lane'i itmiyorlar Franco aldık diye. Öldüremezler seni. Bot lane'i it ondan. Tamam, oradan kulemiz açılsın bir tane. Mid inhibitörü açabilirsek iyi olacak arkadaşlar. Şimdi bitmeyen savaş bitsin.
herkes kendi şeytanını kalbinde.
Az önceki pozisyonda mesela Harley'i kesebilirdik. Gerçek hasar ve can çalma gelecekti oradan. Daha OP olacaktı. Ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Güzel, Franco kesti orada Harley'i bir tur. Şu Lord'a gelin kanka. Helcurt yukarıda ama kesebilir bizden birisini.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Bence bu Helcurt şurada bekliyor ya.
Kalbim ışığa dönük bir şekilde
Gitmiş, mid'e gitmiş. Saldır, bunu alalım. Blue'yu almayacağım arkadaşlar. Bekleteceğim. Lord geldiğinde alacağım ki Lord'la giderken Blue'um gitmesin. Şimdi gidip Blue'yu alacağım. Yani bunlar da ince detaylar. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Hatta bekleyebilebilirim Blue'nun başında biraz.
her zorlukta bir umut vardır.
Çünkü Lord geldiğinde gelirken böyle Blue'um bitmesin tam oraya varırken. Rakip Blue'yu da alabilirim gidip. Blue önemli Hayabusa'da biraz. Harley kovalıyor Van Van'ı ama.
Aklın ve zaferin yolu ninjalıkta saklıdır.
Tamam, bu ölür bu arada.
Bir düşmanı katlettin.
Oy, son anda çıktım ha. İyi çıktım. Çok iyi refleks verdik de. Orada Emir'i yiyorlar.
Ezip geçti.
Tamam. Kanka girebiliriz. Biter bu arada. Oyun bitsin ya. Buradan uzarsa daha deflerler arkadaşlar. Cecilion falan var çünkü.
İyi oyundu. Takımın bir kule yıktı.
Şöyle bir bakıyorum hedef. Güzel. Temiz oyun arkadaşlar. Gayet iyiydi bence. Biraz yorgunum. Daha yeni uyandım bu arada. Bugün video çekmeyi unutmuşum. O yüzden hemen çekip yetiştirmem lazım. Saat 2 falan. Daha buna thumbnail'i falan ayarlayacağım arkadaşlar. Ve tertemiz bir oyun oynadık. Hiç ölmeden 18 skora 19. Aa, ölmüşüz lan. Hiç ölmeden 18 skor almışız ama. Doğru, Arda'ya öldük bir defa. 19-1-10 gayet iyi bir oyundu. %31 hasar, %31 kule hasarı, %13 tanklama, %62 DF oranı. Emir de %41 tanklamış, %22 hasar atmış ha. Benden sonra en fazla hasar atan Emir lan. Şaka mı bu takım? Güzel maçtı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi like atmayı, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu yılbaşına çekilişine de katılmayı unutmayın. Kaysupi'nin aşağıda referans linki var. Gidip o linkten kayıt olursanız çok iyi olur. Haberiniz olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.